Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm. Bildiğiniz üzere ben Kralemo. Ee, uzun süredir bu WhatsApp kapatma konusunda yanıma geliyorlar. Yok işte Emo birinin numarasını kapat. Emo işte ka- kimseyi kapatmıyorsun. Neden, ne oldu, kapatma sistemin mi çöktü? Cart curt bu tarz <laughs> ufak tefek yani insanlar böyle e, caz yapıyor, konuşuyor. Ama bilmiyor ki Emo hala istese kapatabiliyor ve hani istese kapatabilecek kapasitede. Ha, kapatmak istemiyorum sadece ki ben davalık oldum. Hani şimdi size ufak tefek bir mevzular göstereceğim. Basit bir mesele aslında bakarsanız, hani hani sadece bir kod yolluyorum ve numara yasaklanıyor. Hani sizin zannettiğiniz kadar zor bir işlem değil bu numara yasaklamak. Ee, şöyle göstereceğim size. otuz dokuz kırk beş. Kendi numaramı yazmayayım kardeşim. Kendi numaram otuz dokuz kırk dört. Çat. kırk altı yapalım bir de. kırk yedi yapayım bir de sizin için hadi. kırk sekiz yaptım bak bir de. Çat, yani bir kod yolluyorum yasaklanıyor. Bu kadar basit. otuz dokuz kırk dokuz yapalım bir de hadi. Numarayı sallıyorum arkadaşlar şimdi. Adam hani WhatsApp'ın koşullarını ihlal etsin etmesin direktmen ihlal deniyor, yasaklıyor. Hani WhatsApp'ın umurunda değil yani, anladınız mı? Sadece bu kullandığımız WhatsApp WhatsApp'ın koşullarını ihlal ediyor ve ben bununla sizin WhatsApp'ınıza girmeye çalıştığım an numaranız yasaklanıyor. Bu kadar basit bir mesele yani. Çat yani.
Hani e, bildiğiniz üzere yani bu çok basit bir işlem. Yani benim için en azından. Hani bunu birçok kişi bilmiyor ki bilseler zaten ortalığın ne olacağını yani tahmin ediyorsunuzdur aşağı yukarı. Ama bu videodan sonra kimse bana numara kapat çart çurt diye gelmesin. Gitsin araştırsın, yapabiliyorsa yapsın. Bir WhatsApp'tan kod yolluyoruz ve numara banlıyor. Sadece bu kadar basit bir sistem yani. Hani bulabilirseniz bulun arkadaşlar ama yani kimse gelip benden yok Emo kapatma V P'sini sal, Emo şunu sal, Emo bunu sal demesin. Hani basit bir işlem ama yapmak istemiyorum. Sadece bu kadar basit. Kolay bir sistem yani. Ve Emo Araplara kapattırıyor cart curt demeyin kardeşim. Ne Arap WhatsApp'ı ne başka bir şey bu. Hani zaten gördüğünüz üzere Türkçe yazılar var. Hani hiçbir şekilde Arap yazısı da yok. Ha, basit bir işlem. Bunu yapmanız biraz sizin için zor. Ama araştıracaksınız. Hani ben de bunu e, sadece öyle birinden görerek yapmadım. Bunu araştırdım, taraştırdım. Hani biri bana vermedi bu WhatsApp özellikle. Yani gir gidip birinden istemedim. Yani bu kadar basit şeyleri yapmayın. Gidin araştırın, yapabiliyorsanız yapın. Neyse, teşekkürler, iyi günler. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kanala abone olun. Öyle.